Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar. Bugün birazcık fırtınalardan, fırtınaları nasıl meltemlere çeviririz ve bu fırtınalar nasıl meltemlere çevriliyor ondan çok kısa bahsetmek istiyorum. Önceki gün biliyorsunuz böyle bir herkulname yayınlandı. Muvakkat Fırtınalar ve Meltemler diye ve Daimi Meltemler diye. Yalnız ben bu herkulnameyi şu başlık altında gördüm. Bold Medya'nın Twitter feedinden benim önüme düştü. Onlar videoyu paylaşmışlar ve şu başlıkla paylaşmışlar, şu manşetten paylaşmışlar. Demişler ki Fethullah Gülen'den talebesi Şimşek'e hep böyle gözümde kaldığı gibi kalsaydı iyiydi diye. Bold Medya'nın bu zamana kadar Osman Şimşek hakkında yaptığı hiçbir haber yok. Yani Osman Şimşek kimdir diye başka bir haber, bunun önemi nedir diye başka bir haber için aradığınız zaman Bold Medya'da çıkmıyor. Ama bunu başlığa taşımışlar. Ee, ve açıkçası Osman Şimşek'i hedef göstermişler. Hedef gösterdikleri de yani Fethullah Gülen'le Osman Şimşek arasında e, başlıktan baktığınız zaman şöyle bir şey çıkıyor. İşte Osman, Fethullah Gülen'den Osman Şimşek'e hep böyle gözümde kalsaydı iyiydi. Gözümden düştün gibi. Gözümde durduğu yerde kalsaydı iyiydi. Yanımda kalsaydı, şimdiye kadar olduğu gibi arkadaşlığı devam ettirseydi iyiydi diyor. Onu da üç cümle sonra üç cümle içerisinde söylüyor. Diyor ki Osman Hoca çoktandır gelmiyordu ama ben git demiyordum ona. Hep öyle gözümde o kaldığı yerde kalsaydı iyiydi. Bize arkadaşlığını devam ettirse şimdiye kadar olduğu gibi Alabama'ya gitmişti, beni ziyaret etmişti diyor. Bu kadar, dört cümle. Ve bu videonun başı buradan başlıyor. Osman Hoca diye başlıyor. Bunu niye söylüyorum? Ya insanlar edit. Zaten herkesin herkesin şikayet ettiği bir şey. Yani tamamını görmüyorsunuz. Ve üzüldüğüm şey şu. Yani bu herkulnamenin biraz konusu hani fırtınaları meltemlere çevirmek. Ve bu noktada senin yapacağın şey ilk başta provokatörlük yapma. Bu haberi bu şekilde verme. Ee, bunu daha sonra sildiler ama yani bu kadar açık hedef göstermeden sonra insan bari bir özür diler. Ee, buna yanaşmadılar. Hadi tamam. Hatalarından geri döndüler diyeyim. Bir tanesi birisi bunu yayına hazırladı. Ee, zaten başından da sırf böyle bir e, anlam çıksın diye e, kesilmiş, biçilmiş gibi gözüken bir video. Ama hadi böyle olmasın. Ee, başka bir şey yüzünden böyle editlendi diyelim. Arkadaşlar bunun Laf olacağı, söz olacağı belli değil mi? Bir iki dakika öncesini paylaşsan ne olur? Yani fırtınaları meltemlere çevirme, çevirelim. Çevirelim. Niye böyle beceriksizce bir iş yapıyorsunuz? Osman Hoca da e, çoktandır gelmiyordu diye başlayan bir herkulname. Ne oldu? Hocafendi oturduğu yerden birden Osman Hoca'nın lafı mı açıldı? Nasıl açıldı? Bir iki dakika öncesini gösterseniz ne olur? Ve bunun sorgulanmasının gerçekten bir problem olmasının e, bir rahatsızlığı yok. Yani insanların güven duymaması, burada bir edit olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Bu tartışmaların yaşanacağını bile bile zaten bu editi yapıyorsunuz, bu bir. İkincisi, bu tartışmaların yaşanması bile sizi rahatsız etmiyor. Hala kendinizi savunuyorsunuz. Tabii ki fırtınalar meltemlere çevrilsin. Ama bunu bu kadar beceriksizce mi yaparsın? Böyle bir herkulname, bunun bahsedildiği herkülnameyi bile bu şekilde mi kesersin, editlersin? Arkadaşlar, en son kampa gideceğimiz zaman e, getirilecek malzemeler listesi yaptım. Malzemeler listesinden birisi de yastık, e, yorgan kılıfı diyordu. Yastık, tire yorgan kılıfı. Bir arkadaş da dedi ki yorga, e, yastık mı getireceğiz? Öbürü de dedi ki evet yastık getireceğiz. Orada öyle yazıyor. Ben de dedim ki işte a öyle miydi falan. Hayır dedim, yastık getirmeyeceğiz. Ortalığı karıştırmayalım dedim. Bu çocuk bundan alınmış. Babasına yazmış. İşte Haşim abi bana böyle böyle söylüyor. Yastıkta getirme diye bana ortalığı karıştırmayın dedi diye. E, iki paragraf mesaj yazmış. Babası bana bu mesajı gönderdi. E, yani ikna etmeye çalışıyoruz hocam diye bana sistem olarak göndermedi bunu. Ve ben ne yaptım biliyor musunuz? Ben o grupta yani yanlış anlaşılacak şeyi aldım, alıntıladım. Dedim ki aa evet dedim, nasıl yanlış anlaşılabileceğini gördüm. Kusura bakma dedim falan. Ee, senin sayende arkadaşların getirmeyeceğini öğrenmiş oldu. Teşekkür ederim dedim. Bunu e, bizim gözümüzü e, önüne getirdiğin için dedim. Çocuktan, on dört yaşında bir çocuktan özür diledim. O grup içinde bir yanlış anlaşılma, benim kelimemi oradaki tireyi yanlış anlaşıldığı için normalde orada yazıyordu. Ben e, web sitesindeki ekran görüntüsünü de gösterdim. Bakın dedim, orada yastık var. Ondan da alınmış. Ya ekran görüntüsü atıyor falan bana diye. Özür diledim. Çocuktan bireyselde de özür diledim. Neden? Hatam olduğu için mi? Kusur işlediğim için mi? O çocuğun gönlü kırılmasın diye. O çocuk babasına öyle söylemiş, alınmış ve bana bir şey olur, benim üzerimden hizmete alınır diye. Ya arkadaşlar, bazı şeyleri yapmak o kadar kolay ki yani niye kimse özür dilemiyor?
Neden mi Boldmedya mesela ya kusura bakmayın bu camiaya verdiğimiz rahatsızlık için Osman Şimşek'i böyle e, bir manşette taşıdığımız için özür dilemiyoruz diyor. Hadi olayı büyütmek olsun. Arkadaşlar bir tane video editliyorsunuz. Başındaki iki dakikayı niye koymuyorsunuz? Niye yanlış anlamalar için bir özür dilemiyorsunuz? Neden Cevdet Türkyolu çok basit kendisine e, işte bir takım sorular yönetilecek. Asım Yıldırım orada cevap verecek ve arkadaşlar kusura bakmayın bu da hizmet gündemini meşgul ediyor. Hakkınızı helal edin. Niye diyemiyor ya? Niye bu kadar zor bazı şeyler? Yani bazı insanların şahıslarından dolayı mı? Yani ben anlamıyorum. Fırtınalar meltemlere döndü ve bu çok kolay. Basit mekanizmalar var. Niye bunlar kullanılmıyor? Bir video çekiyorsun. Videonun yanında işte Cevdet Türkyolu Hoca Efendi'yi geçiriyor. Bu mu fırtınayı melteme çevirmek? Bak hocamızın yanında duruyor. Sen buna ses çıkarma. Bu mu fırtınayı melteme çevirmek? Yani fırtınayı melteme çeviren abilerimiz var diyor. Alttan alan insanlar olması gerekiyor. Özür dileyen insanlar olması gerekiyor. Arkadaşlar sakin olun diyen insanlar olması gerekiyor. Onun yerine biz neyle karşılaşıyoruz? Bu bir kamil insandır. E, getirecekleri söylenenler e, işte bu kamil insana nasıl olur da siz kandırıldı diyebiliyorsunuz diye. E, gaslighting bizim söylediklerimiz ya da aslında başka bir insana söylenmiş eleştiriler Hoca Efendi'ye yapılmış eleştiriler gibi e, ortaya atılmaya çalışılıyor. Neden birisinin çıkıp kendi adına e, bazı iddialar hakkında konuşması bu kadar zor? Ve bunu e, Hoca Efendi'nin ağzından e, şey diye duyuyoruz. İşte Osman Hoca da geliyordu ama ben ona git demiyordum. Yanımda kalsa iyiydi. Acaba Cevdet Türkyolu'na birisi şöyle demiş midir? Ya hocamızın yanında kalsa iyiydi dediği birisinin için sen gittin kapıyı değiştirdin. Acaba sen hocamızın bu e, herkülnamesinden üzerine hiçbir şey çıkarıyor musun? Alınıyor musun? Gittin helalleştin mi Osman Hoca'yla? Birisi diyor mudur acaba? Keşke dediğini de azıcık halka söylese. Bizim de içimiz ferahlasa. Burada ben Hollanda'da yaşayan bir insanım. Yani beni oradaki bir şey etkilemiyor. Ama ne etkiliyor biliyor musunuz? Bu tartışmaların üzerimdeki ihlası, buradaki çalışma şevkimi etkiliyor. Başımızdaki insanların bu hallerini gördükçe ben burada bir şeyler yapmak için bilen biliyor. Sahada olan, benim yaşımda olan, bir şeyler yapmaya çalışan herkes ne kadar insanların kırılgan olduğunu, alındığını, herkese ne kadar e, sen özür dilediğini, işte aman alınmasın, alan insanların beklentileri şey olsun, aman kırılmasın diye uğraştığımızı biliyor ya buradaki herkes. Yeni bir şeyler kurmaya çalışıyoruz ama başımızdaki insanlar şu kadarcık hassasiyet gösteremiyor. Çok üzülüyorum. Yazık. Bu kadar söyleyeceklerim. İyi akşamlar.